Mustafa, bugün video çekimi mi vardı?
Evet arkadaşlar, Karanfil Mustafa Aldırmaz kanalına hoş geldiniz. Bugün size aşağı inmeme kadar bir günümü anlatacağım arkadaşlar. Ne diyeyim? Şu an ilk önce saat 7. 7:40 geçiyor. Şu an kalktım. Dişimi fırçalayacağım. Sonra kahvaltıda görüşürüz. Evet arkadaşlar, saat şu an 8'e geliyor. Ve sağlıklı yaşamak için sağlıklı bir kahvaltı gerekir benim sayesinde. Arkadaşlar, şimdi kahvaltımızı yapacağız. Yapalım. Ölüyorum arkadaşlar.
Kapatıyorum.
Evet arkadaşlar. İşte böyle. Ben kahvaltımı yaptıktan sonra gelemeyeceğim. Çünkü ya saat 8'de canlı dersim başlıyor arkadaşlar. Maalesef. Siz de bizim gibi saat 8'de canlı derse kalkmak zorunda olanlara yardım etmek istiyorsanız 0550 0550 çamaşır makinesi kurutma makinesi yazıp gönderebilirsiniz. Arkadaşlar canlı dersim saat 12'de bitiyor. Saat 12'de görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu an saat söylediğimiz gibi 12. Canlı derslerimiz bitti ve şu anda videomuzu çekiyoruz. 12'de PES, şimdi yani hep PES oynamam da bugün PES oynayacağım. Sonra da start'te bir sürü aktivite var daha. Onları da göstereceğim size arkadaşlar. Neyse biraz oynayıp kapatacağız zaten. Başlayalım. Şila. Çağlar Söyüncü. Ben koç, ben koç, ben koç, ben koç. Evet. Tielemans. Ne yaptın lan? Bu. Prat, Prat, Şilval. Şilval, Ezer. Ezer'den beridir hür yaşarım. Söyüncü. Koyuncu, Söyüncü. Söyüncü, Tielemans. Evet arkadaşlar, böyle iyi oynuyoruz.
Evet. Karşıladı. Zinchenko. Slimani. Tielemans. Ezel verdi Sterling. Sterling veremiyor Ezel'e işte. Böyle adamlarla oynuyoruz arkadaşlar. Kariyer hikayemi anlatırsam size. İlk önce Lecce'de başladım kariyerime. Arkadaşlar orada 1,5 yıl forma giydikten sonra 2021 yılında 2021 Ocak ayında Udinese'ye transfer oldum. 2022 Ocak ayında da ise Manchester United'e gittim. Oradan 2020'nin Temmuz'un 2022'nin Temmuz'unda Chelsea'ye transfer oldum. Sonra da şu an 2023'ün Ocağında ise
Sen nasıl çalışıyorsun? Maç mı izliyorsun lan?
evet,
Çakal seni. Ben dedim bu yavaş yavaş yapayım. Rahatsız olmasın.
2023'ün Ocak ayında
Alo. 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 Vallahi bir şey yaptım yok bebeğim. Sen ne? İyi bu teşekkür ederim. Sen ne yapıyorsun?
Ben Chilwell.
Ablam da hazırlanıyor gelecek.
Evet arkadaşlar, ilk yarı bitti. Tielemans, Chaudhry, Benkovic, Chaudhry, Tielemans, Slimani, Ayoze Perez, Ezel vurdu. Kaleci Schmeichel. Bir dönem Manchester City tecrübesi de yaşadı o da. Ricardo Pereira, Ayoze Perez, Ayoze Perez, Ricardo Pereira, Wright, Ezel. Verdi David Silva'ya. Güzel bir şut. Kaleci Schmeichel. Onun Manchester City tecrübesi de var, bir daha söyleyeyim ama neyse. Babasında Manchester United tecrübesi var. Evet. Chilwell. Çok kişi diyecek ki sen niye Çağlar Söyüncü'nün adını söylemiyorsun orada? Sen Türk düşmanı mısın? Zaman gelmedi. Evet. Gray. Gray. Slimani. Eşek aldı. Evet. Pride. Pride. Chilwell. Chilwell. Evet. Slimani sayesinde kaptırdılar. O gıcık alıyorum Slimani'den. Evet. Evet. Ezel. Ben ezelden beridir hür yaşarım. Hür yaşadım. Sterling kaptı.
Evet, faul. Faul işaret etti. Anthony Taylor falan. Evet, pas istedik Nathan Ake'den. Bize pas verdi. Plasemiz geçmedi. Müthiş bir plase. Direğin dibinden dışarı gidiyor. Zaten Sinan bize pas verdi. Bizim güzel plasemiz. Direğin dibinden dışarı. 34 kere topla buluşmuş Ezel kardeşimiz. Evet. Eşek pas verdi, veremedi. Evet. Silmaniye diyorum bunu bir arada arkadaşlar. Ona iltifat gibi bir şey çünkü iltifatı yok Slimani'nin. Sadece belki ona goller diyordu ama Fenerbahçe'de çok başarısızdı. Evet, Tielemans. Ben de Fenerbahçe'de olduğum için ondan nefret ediyorum. Evet. Of. Evet, Benkovic. Ezel aldı. Ezel. Ezel. Verdi Ezel'e. Kaleci Michael. Aha, çaldı topu. Gray. Gray. Ezel aldı topu. Ezel. Ezel patlaması yaşıyor. Ezel. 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 Ne yaptı Ezel? Çağlar Söyüncü. Sıkıştırdık orada Leicester savunmasını. Çağlar Söyüncü. Right. Chilwell. Leicester City savunması ne kadar da fazla zorlamamıza rağmen kaybetmiyorlar ve derken kazandık. Mustafa, Mustafa, Mustafa Çağlar. Sen kimsin lan? Sen yanlış olma. Bizim adamımız. Çağlar'a başlatmayın. Evet. Evet. Çağlar Söyüncü. Çağlar Söyüncü. Choudhury. Tielemans. Çağlar Söyüncü. Choudhury. Ben Chilwell. Evet arkadaşlar, Ben Chilwell, benimle tanışın. <laughs> Evet. Right. Memnun oldum ben de. Çok hiç memnun olmadım aslında. Gray. Right. Sanki. Evet. Demek ki hız patlaması da bize yaramıyormuş. Evet.
Evet, kim foul yaptı? İnşallah eşek foul yapmıştır. Evet. Tahmin ettiğimiz gibi olmamış. Arkadaşlar, oyundan almışız şu an. İlk iki maçımızda çok iyi oynayamadık. Ama diğer maçlarımızda inşallah iyi oynarız arkadaşlar. Evet. Biz oynama aktivitemiz bu kadardı. Arkadaşlar, PES işte söylediğim gibi PES oynama aktivitemiz bu kadardı. Sonra PES oynadıktan sonra sonraki aktivitemize geçeceğim. Yani sonra da olabilir, o aktiviteyi çekmeyebilirim. Çok da emin değilim. Evet, şu an görüşürüz. Diğer aktivitede görüşmek üzere arkadaşlar.
Sen video mu çekiyorsun lan?
Evet arkadaşlar, Karanfil Mustafa Aldırmaz kanalında bir günüm nasıl geçiyor videosunun devamını çekiyoruz şu an.
Hı.
İlk önce sabah kalkmıştık arkadaşlar.
Hı.
Dişimizi fırçalamıştık.
Hı.
PES oynadık, dişimizi fırçalamamıştık. Sabah kalkmıştık, kahvaltımızı yapmıştık. PES oynamıştık arkadaşlar, bu kadar. Şu an bunu çekiyorum ama burada futbol oynadığımı çekmeyeceğim. Sonra futbol oynadığımda ayrı bir tane daha çekeceğim zaten arkadaşlar.
Çok yaklaşma.
Belki biraz daha yaklaşayım böyle arkadaşlar işte. Bu kadar. Yani top oynadığımızda görüşürüz. Top oynadığımızda ama uzun bir video çekeceğim. Şu an hesapladım. Yaklaşık bir 11 dakikalık bir video oldu, hatta 11 dakikayı geçmiştir arkadaşlar. Öyle o zaman arkadaşlar. Görüşürüz. Maç yaparken falan babam çekecek o zaman. Görüşmek üzere. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu an yaklaşık bir 17 dakika oldu videomuz. Çok az aktivitemiz kaldı ve şu an ikinci maçımızı yapıyoruz aşağıda ve günün klasik maçlarından, mahallenin klasik maçlarından Mahmut abi falan maç yapıyoruz arkadaşlar. Burada görüyorsunuz sahayı. Evet. Çok konuşma yapmama da gerek yok aslında zaten. Şimdi gideceğim arkadaşlar. Oyun oynayacağım. Biraz babam beni çekecek. Ondan sonra bu çekimimizi bitireceğiz. Futboldaki son çekimimiz olacak. Sonra paten, bisiklet gibi aktiviteleri de çekeceğiz arkadaşlar. Merak etmeyin onları. Şimdi maça gidiyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. <laughs> Karanfil Mustafa Aldırmaz kanalına hoş geldiniz. Şu an ortamı göstereyim size.
Evet. Annemin beni çektiği çekimde de arkadaşlar söylediğim gibi zaten bir 11 dakika 12 dakika olmuştu. Orada da söylediğim gibi arkadaşlar maçlar da çekecektik. Daha farklı maçlar da olur. Orada da çekeriz. Daha paten süreceğiz, bisiklet sürebiliriz. Daha bir sürü aktivitemiz var arkadaşlar. Hani bugün sizin için çok zaman ayırdım. Sadece canlı dersleri falan ayıramadım. Onu düşünün yani. Onda da bir 4 saatlik bir araydı. Neyse arkadaşlar. Biraz babam da beni bu oyunda videoda çekecek. Sonra bunu kapatıp diğer başka maçlarda babam yine çekecek. Sonra paten, bisiklet gibi sonra çekecek. En son günün sonunda arkadaşlar bitireceğiz videoyu. Sonra da kanala atacağız. Evet, ben oyuna geçiyorum. Babam da beni çek.
Ben tanıdığınız konuk Enes Can Aldırmaz tabii tanıyorsunuz. Hadi. Başladı.
Kaç saniye?
Gel gel gel. Gel. Hayır. Şey.
Kaç saniye?
Koş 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 koş. Vur gelişine. Uzaya vur demedik. Evet, hadi bu bölüm bitiyor.
Evet arkadaşlar. Diğer başka maç yaparsak orada da çekeceğiz. Diğer maçlarda. Sonra patende bisiklette görüşmek üzere arkadaşlar. Hep beraber dans edelim. Hep beraber. Evet arkadaşlar. Saat şu an 12'ye geldi. 20 Ekim'e geçtik. Arkadaşlar bunu 20 Ekim'de paylaşacağız ama bu yaptığımız aktiviteler, uyumak dışındaki tüm aktiviteler 19 Ekim'deydi. Yani 20 Ekim'de gönderdiğimiz için 20 Ekim'de gönderdik, çektik sanmayın arkadaşlar. Onu söyleyecektim. Öyle arkadaşlar. Evet, şimdi uyumam lazım. Çok uykum geldi. O zaman arkadaşlar iyi geceler. Video attığımızda zaten 20 Ekim olur ama bunlar 19 Ekim'de çektik, unutmayın. Görüşürüz.